Madenci şirket Boyabat'tan defol. Üstü altından zengindir. Boyabat'ta talana geçit yok. Boyabat'ta talana madenci şirket Boyabat'tan defol. Madenci şirket Boyabat'tan defol. Madenci şirket Boyabat'ı terk et.
Bizler bugün halihazırda Hanönü ilçesinde kurulu olan bakır madeninde filtrasyon yöntemi sonrasında oluşan ağır metal ve kimyasal yüklü sıvıyı devasa büyüklükteki çökertme barajına taşıyan iletim hatlarında oluşan patlama ve kırılmalar sonrası Gökırmak'ın şiddetli kirlenmesine maruz kalmış bir coğrafyanın insanları olarak karşınızdayız. Maden faaliyete geçtiğinde hayvanlarımızı otlatacak yerimiz kalmayacak ve patlatma esnasında meydana gelecek taş fırlatmalarında ise can ve mal güvenliğimiz tehlike altında olacaktır. Proje tanıtım dosyasında bu ocaklarda patlatma usulü malzeme çıkarılacağı bildirilmektedir. Patlatma faaliyeti ile köyün içme suyu kaynağı olan yeraltı suyu akiferlerinde değişikliğe ve maden çıkarılmaya başlandığında su ve toprak ağır metallere maruz kalacak. Bu durum köyde yaşayan tüm insan, bitki ve hayvan sağlığını tehlikeye sokacaktır. Yine faaliyet esnasında çıkacak tozumadan tarım arazilerinin bu ağır metal ihtiva edecek köyde yaşanacak alan kalmayacaktır. Aynı dosyada iki nokta on iki hektar alanında talep edilen arama sondaj bölgesinde cevherin tespit edilmesi durumunda ise ileride açılacak maden ocaklarıyla birlikte zararın büyüklüğü beklenenden çok daha fazla olacaktır.
Madenci şirket Boyabat'ı terk et. Madenci şirket Boyabat'ı terk et.
Ufku bucağı görülmeyen bir maden sahası cehennemiyle karşı karşıyayız. Maden cehennemi puzzle'ın tüm parçaları tamamlandığında geride ormanları kesilmiş, mera ve tar- tarlaları yok edilmiş ve artık idari ve hukuken hak aramanın fayda etmeyeceği dönüşümsüz, asla olması gereken şekilde rehabilite edilemeyecek bir sürece sonlanacaktır.
Boyabat'ta talana geçit yok. Toprağın üstü altından zengindir. Toprağın üstü altından zengindir. Toprağın üstü altından zengindir.
Değerli basın mensupları, uzun yıllardır Türkiye'nin dört bir yanında maden ocakları vasıtasıyla doğa talan ediliyor.
Özellikle Karadeniz'de son yıllarda tarım arazileri başta olmak üzere fındıklıklar, çay tarlaları, çay ekilen, hasat edilen yerlerde bir madencilik faaliyetiyle karşı karşıyayız. on dört köy direkt etkileniyor. Ama sadece on dört köy etkilenmiyor. Gökırmak, Kızılırmak'ın bir kolu. Gökırmak'taki su, oradaki bir kimyasal, oradaki bir ağır metal Kızılırmak'a, Kızılırmak'tan da Altınkaya Barajı ve Derbent Barajı ile bütün Bafra Ovası'nda tarımsal su amaçlı kullanılacak. Sadece tarımsal su amaçlı değil, Altınkaya Barajı'nda da çok ciddi anlamda balıkçılık yapılıyor. Derbent Barajı'nda ise kültür balıkçılığı yapılıyor. Dolayısıyla bu tüm Karadeniz'i etkileyecek bir madenle karşı karşıyayız. Doğanın talanına izin vermeyeceğiz. Tüm Türkiye'de olduğu gibi yurttaşlarımız anayasal haklarını kullanarak zorbalıklara karşı, hukuksuzluklara karşı, kopyala yapıştır yöntemiyle hazırlanan ÇED dosyalarına karşı çığlıklarını, isyanlarını, itirazlarını dile getiriyorlar. Son derece de haklılar. Özellikle Kovaçayırı Vadisi ve bu on dört köy hem endemik türlerin olduğu, yine o bölgeye has domates türünün olduğu ve çeltik ve şeker pancarının çok yoğun olduğu Gökırmak Vadisi'nden bahsediyoruz. Siz burada maden yaparken hem köylülerin hem de oradaki Gökırmak Vadisi'nden, Hanönü'nden başlayarak Durağan'a kadar, Altınkaya Barajı'na kadar olan bütün yurttaşlarımızın geçimlerini riske atmış oluyorsunuz. Bununla da kalmayacaksınız. Ardından ağır metalle, çünkü o teltik, şeker pancarı, o tarım Gökırmak'ın suyuyla yapılıyor. Siz Gökırmak'ı zaten Hanönü'nde kirletiyorsunuz. Bir de Kovaçayırı üzerinden Gökırmak'ı tekrar alıcı ortama salacağınız sularla, atık sularla, ağır metallerle hem insanların sağlığını hem insanların yüzlerce yıllık, binlerce yıllık ikamet ettikleri ata topraklarını terk ettireceksiniz. Biz bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Birkaç madenci şirket kar sağlayacak, rant sağlayacak diye binlerce, on binlerce, yüz binlerce yurttaşın sağlığıyla oynayamazsınız. Biz haklı bir mücadele yapıyoruz. Anayasal haklarımızı kullanıyoruz ve bundan sonra da kullanmaya devam edeceğiz. Doğanın talanına izin vermeyeceğiz.
Çepik çalalım.
Derneğin adına
Tamam, bunu ayrı kaydederiz.
Evet.
Yani bu da başkanımızın dilekçesi.
Bir kayıt numarasını da alalım, kaydedelim arkadaşlardan.
Bir tane şey, Ben ne zaman yarın mı alayım sonuçları?
şey yapalım.
He, yarın.
Şunu bir ilk önce bir kaydını yapın.
Yani onu bir kaydedelim. Ondan sonra bir şey yapalım.
Evet.
Tamam.
Boyabat e,
Çevre Derneği.
Çevre yok.
Konu mu? Konu mu?
Boyabat'ta maden istemiyoruz.
Madenli, bakır madeni.
Bakır madeni. Boyabat'taki bakır madeni ile ilgili itiraz dilekçesi.
Orada ruhsat numarası da var isterseniz.
Evet.